Kapı çalıyor. <laughs> Nasıl heyecanlıyım ya. Allah'ım ya Rabbim. Ev içinde de böyle süslenip sınavından kazanabiliyorsun. Ablacım vurma ya. Ben bir şey değil mi? Sorumu cevaplamıyorum şu an. Göreyim seviye mi? <laughs> Şanslıydım. Şanslı değildim. İngilizcem iyiydi belki biraz temelim. Ne kadar da cevapladın Ecrin. Bravo. Al cevabı bakıyor. <laughs> İlk soruyu okuyacağım ya. Sakin ol bro. Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Ben ilk defa izleyenler için ismim Ecrin. Önceki videomu çektikten sonra Instagram'dan birçok soru aldım. Bu soruların çoğu da Erasmus'la ilgiliydi. Erasmus sürecinde ilgili çok genel sorular olduğu için yazarak cevaplamak zor olacaktı. Ben de bu şekilde bir video yapmaya karar verdim. Beni sürekli izleyen birileri varsa videolarım arasında çok uzun zamanlar olduğunu fark etmiştir belki. Ama bundan sonra öyle olmayacak. Çok daha sık, çok daha güzel videolar yapmaya çalışacağım. Çalışacağım değil, yapacağım demeliyim ki yapayım. Böyle bir söz kamera karşısında verirsem belki yaparım. Kesin yaparım, yapmam lazım. Bunu dedim çünkü. Aslında sürekli içerik üretemememin sebebi YouTube'da sırf izlenebilmek için yapılan çok cringe şey var ve bana tavsiye edilen şeyler de genelde bunlar oluyor. Ama ben onları yapmak istemiyorum. Yani yaptığım her şeyin bir amaca yönelik mantıklı şeyler olmasını istiyorum. Şimdi bunu dedim, kesin eski videolarımda <laughs> saçma bir şey çıkacak ama. Hayır ya, hepsini içime sinerek yaptım aslında. Yani belli bir mantığı ve evet bir amacı, hizmeti var. Konumuza geçelim. Konumuz Erasmus. Kendime bazı sorular hazırladım bu Erasmus öncesi süreci anlatmak adına, sizleri bilgilendirmek adına. Dilerseniz başlayalım. <laughs> İlk sorum, Erasmus programına kimler katılmaya hak kazanabilir? Erasmus'a katılabilmenin şartları nelerdir? Öncelikle sınava katılabilmeniz için birinci sınıfı bitirmiş olup lisans, ön lisans ya da yüksek lisans öğrencisi olmanız lazım. Ayrıca ortalamanızın 2,5 ve üzeri olması gerekiyor. Sınava katıldıktan sonra da sınavdan 50 ve üzeri puan yaparsanız Erasmus programına katılma şansınız oluyor. Tabii bunların hepsini sağlayıp da gidememe ihtimaliniz de var. Çünkü her bölümün belirlediği bir kontenjan var. O kontenjan sayısı kadar öğrenci arasında bir dereceye girmeniz gerekiyor. Örneğin bizim bölüm 6 öğrenciyi götürüyordu. Bu bölümden bölüme değişebilir. Bir sonraki sorum. Erasmus sınavına nasıl hazırlanılmalı? Şimdi dürüst olmak gerekirse benim Erasmus sınavına bir hazırlanma sürecim olmadı. Okul açıldıktan, yani güz dönemi başladıktan bir ay sonra sınav olacaktı. Ben de aslında bir sonraki yıl gitmek istediğim için sınava girip, sınav sorularını görüp işte o nasıl hazırlanabilirimi öğrenebilmek için girmiştim.
Ama sonrasında sınavdan geçecek notu aldım ve sınava gitmeye hak kazandım. Yani sınavın zorluk kolaylık derecesi sizin İngilizce temelinize göre değişir. Benim lisede gördüğüm eğitim güzel bir İngilizce temeli oluşturduğu için ve sonrasında benim de kendi kendime yaptığım İngilizce çalışmaları sayesinde herhangi bir hazırlıksız sınavı geçebildim. Ama tabii ki benim de kafamda planlar vardı. Yani Erasmus'u kazanacağımı düşünmediğim için nasıl hazırlanabilirim diye. Öncelikle sınavda 80 soru var. Bu diğer okullara göre de değişiyor. Balıkesir Üniversitesi'nde 80 soruluk bir test sınavı var. Klasik Türkçe sınavları gibi düşünebilirsiniz. Paragraf soruları var. Paragrafta işte anlam çıkarma, cümlede anlam soruları, boşluk doldurmalar, o şekilde sorular var. Sınavda başarılı olabilmeniz için kelime bilginizin olması gerekiyor. Yani paragrafı okurken bilmediğiniz o kelimeyi görünce tabii ki çoğu cümleden anlam çıkarabiliyorsunuz ama bazen anahtar cümleleri bilmek gerekiyor. Gramer açısından gramer tamam, Erasmus'a gittiğinizde konuşurken işinize yaramayacak ya da birebir bir arkadaşınızla konuşurken çok önemli olmayacak sizin için ama bu sınavda bir yerde önemli. Niye dilim kayıyor benim? Ama bu sınavın belli bir kısmında gramer sizin için önemli olacak. Bunun için de internetten, YouTube videolarından izleyip küçük bir hazırlık yapmanızın yeterli olacağını düşünüyorum. Yani az da olsa hepimizin liseden bir temeli var. Onları bilerek, yani biraz da ezber yaparak hatırlamanızı sağlayabilir. Başarılı olabilmek için en önemli etken <laughs> arkadaşlar ben konuşamıyorum. Ve başarılı olabilmek için en önemli etken kulak aşinalığınızın olması. Yani cümleyi okurken tamamlayacağınız diğer cümleyi sırf yani okuyarak da aa evet bu bununla uyumlu diyebilmeniz. Yani ben böyle <laughs> böyle sınavı kazandım. <laughs> Ama yok canım, tabii ki bir temelim vardı yani İngilizcem güzel seviyedeydi. Her neyse. Evet, sınav böyle. Bir sonraki soruya geçeyim. Sınavı kazandıktan sonra ne gibi evraklar hazırlanması gerekiyor? Dersler nasıl seçiliyor? Şöyle, sınavı zaten belli olunca kimlerin kazandığı bir oryantasyon düzenleniyor. Burada size açıklıyorlar yapacağınız her şeyi, sorularınızı sorabiliyorsunuz. Tabii ilk olarak önemli olan ders seçimi, yapacağınız buradaki ve oradaki dersler. Ders seçimi yaparken AKTS'ye dikkat ederek ders seçimi yapıyorsunuz. Bölüm koordinatörünüz ders seçiminde yardımcı olabilir. Ya da benim gibi kendinizin yapması gerekebilir. Bir Learning Agreement var, öğrenim anlaşması. Burada bak bak translate bile yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Bir learning agreement hazırlıyorsunuz. Karşı tarafla derslerinizi eşleştirecek şekilde bütün ders kodlarına, işte AKTS'leri yazdığınız. Derslere nereden ulaşabilirsiniz? Karşı taraf için kendi sitelerinde Erasmus bölümünde yayınlarlar seçebileceğiniz dersleri. Kendi okulunuz içinde okulun bilgi sayfalarında ders içerikleri hepsi yazar. Ders içeriklerini okuyarak uyumlu dersleri kendiniz eşleştirebilirsiniz. Eğer saçma sapan dersleri eşleştirirseniz dersleriniz kabul olmaz ve alttan kabul olmaz, namaz kılıyorsunuz sanki. Dersleriniz kabul edilmez ve alttan birçok dersiniz olabilir. Bir de akademik tanıma belgesi hazırlıyorsunuz. Yine o da seçtiğiniz derslerle bu sefer kendi okulunuza vereceğiniz bir belge. Bir de hibe sözleşmesi var. Hibe sözleşmesinde de işte alacağınız hibe miktarını onaylayan IBAN'ınızın yazılı olduğu bir sözleşme. Bu arada hibenizi alabilmek için bir euro döviz hesabı açmanız gerekiyor. O hesabın IBAN'ını veriyorsunuz. Ve tabii karşı okulunuzun vereceği ekstra belgeler gerekli olacak. Onları da artık gideceğiniz okula göre siz öğrenirsiniz. Bir diğer sorumuz. Her öğrenciye hibe veriliyor mu? Hibe miktarı ne kadar? Bu da okuldan okula değişen bir şey. Bazı okullarda belli bir dereceye giren öğrenciye hibe veriliyor karşılıksız. Bizim okulda Erasmus'a giden her öğrenciye hibe veriliyordu. Bu çok güzel bence. Çünkü hibe olmadan bence yani normal bir Türk ailesi çocuğunu göndermesi çok zor olur diye düşünüyorum. Hibe miktarı ne kadar? Daha pahalı yaşam olan ülkelerde 500 euro, daha ucuz yaşam olan ülkelerde 300 euro. Bu nasıl belirleniyor? Tabii ki bu yazıyor belgelerde, yani hangi ülke ne kadar para alacak diye. İşte aylık 500 euro ya da 300 euro. Ben Letonya'ya gittiğim için aylık 300 euro alıyordum. Ama bunu işte şu kadar ay kaldın, işte sana şu kadar euro şeklinde değil, kaldığın gün sayısına bölerek yapıyorlar. İşte 300 bölü 30 10 euro. Günlük 10 euro. Kaç gün kaldıysan çarpı 10 yaparak euro'nu hesaplıyordun. Vizeniz çıktıktan sonra okula gönderiyorsunuz. Onlar da hibenizin %80'ini yatırıyor. Evet, böyle bir şey var. Tamamı yatırılmıyor. Hibenizin %80'i yatırılıyor. Eğer başarılı olursanız döndüğünüzde de %20'si yatırılıyor. Bir sonraki sorumuz ve son sorumuz. Vize başvuru süreci nasıl oluyor? Vize başvuru süreci deyince ben bir üzülüyorum çünkü benimki çok zor ve kötü geçmişti. Evet, onları da anlatacağım günler olur umarım. Şimdi <laughs> bilgilendirici bir vize başvuru süreci için. Evraklarınızın hepsi hazır olduktan sonra karşı okuldan size bir davet kodu gelmesi gerekiyor. Bu kod sizin orada kalacağınız süre boyunca işte ikamet etmenizi, vizenizin çıkabilmesini sağlayacak bir kod. Yani kolayca çıkabilmesini sağlayacak. Çünkü biliyorsunuz yurt <laughs> dışına çıkarken vize vermeme durumları oluyor ülkelerin. Bu kod sayesinde kolaylıkla vize alabiliyorsunuz.
Bu kod çok önemli. Gidiyorsunuz işte vizeye başvuracağınız yere. Pasaportunuz varsa işler çok daha kolay oluyor. Evraklarınızı veriyorsunuz. 5-10 gün içerisinde vizeniz geliyor. İşte dilerseniz ekstra para verip evinize getirtebiliyorsunuz ya da gidip siz alabiliyorsunuz. Evet, bu şekilde de vizeniz halloluyor. Ve sorularım bu kadar. Kendi kendime sordum ve cevapladım. Çok eğlenceli bir gün. Umarım öyle sizlerden sorular alıp onları cevaplayabilirim. Bu video aslında Erasmus'a gitmeden önceki süreci anlattığım bir video oldu. Erasmus'a gittikten sonraki o süreç çok daha güzel. Dilerseniz onu da yapmak isterim. Yani hatta çok yapmak isterim. Orada anlatacağım çok daha güzel şeyler olabilir. Böyle bir video için bana Erasmus'tayken ki süreçle ilgili sorularınızı Instagram'dan atabilirseniz çok sevinirim. Benim için de çok daha eğlenceli olur ve çok daha sizleri de bilgilendirebileceğim bir video olur. Atın, tamam mı? <laughs> Lütfen Erasmus'la ilgili merak ettiklerinizi sorun. Atın. Ben de cevaplayayım. Çünkü çok eğlenceli bir şey. <laughs> Kapatmak istemiyorum hiç videoyu. Ama bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bundan sonra çok daha sık sizlerle görüşürüm. Lütfen videomu, lütfen lütfen. <laughs> Lütfen videomu beğenin. Yorumlar yapın güzel güzel. Kanalıma abone olun. Instagram'dan beni takip ederek orada sorular sorabilirsiniz bana. Merak ettikleriniz varsa. Lütfen lütfen. Kendinize iyi bakın.